Merhabalar sevgili Tuna Tüner.
Merhaba.
Son zamanlarda çokça duyduğum, herkesin dilinde olan bir kelime var. Travma.
Hı.
Bu biraz yanlış anlaşılıyor. Bilimsel karşılığından bir parça uzaklaşılıyor gibi geliyor bana. Her şey travma olmak zorunda değil çünkü. <laughs> Biliyorum ki. Travma nedir? Öyle başlayalım.
Travma.
Travma, evet.
Bir kere oradan başlayalım. Travma değil. <laughs> Tramvay gibi oluyor. Travma nedir? Travma, insan bedeninin veya ruhunun bütünselliğinin e, zarar görme, risk altında olma haline diyoruz. Bir şey oluyor, ya bedensel bütünlüğüm ya da ruhsal bütünlüğüme bir sıkıntı, bir bölünme, bir yaralanma riski olan şeye travma diyoruz. E, travmalar ikiye ayrılıyor tabii. Yani bedensel, somatik travmalarla psikolojik travmalar. Yani şimdi benim bacağım kesildiğinde acilden bir hastaneye girdiğimde travmatoloji ekibi gelir ve travmatolojik olarak bacağımdaki travma iyileştirilmeye çalışılır. Bir de psikolojik travmalar var. Çok sevdiğim bir insan durup dururken gelir, ben senden ayrılmak istiyorum der ve ben travmatize olabilirim. Travmaların e, basitçe böyle tanımlayabiliriz travmaları. Soru soracak gibi duruyorsun.
Yok.
Sen aç, aç da ben devam edeyim diye.
<laughs> Heyecanla dinliyorum travmayı.
<laughs> Peki. Şimdi az travma var mıdır? Çok travma var mıdır? Yani bu çok travmatik bir insan. Bu, bunun yaşadığı travmadan olur. Bu da yani bunun kedisi ölmüş. <laughs> Burada çocuğu ölen insan var filan gibi. <laughs> Ee, ben size
Çok güzel, çok güzel hüküm verebiliriz yani.
evet ekibi tanıdığım için gelecek soruları biliyorum şimdi ben.
Ya da şöyle bir şey de oluyor.
Heh.
Ee, sen çok travmatize olmuşsun.
Öf, nasıl bir ilişki şiddetidir bu?
Yani adam travma falan geçirmiyor yani. Bir sorun yaşamış.
Ya travması da olabilir de siz ilişki, ilişkide daima bir tarafın psikolog olması yani zorunluluğu diye <laughs> konuşamadım da bir şey var mı ya? Herkes birbirine psikologluk yapıyor ama çakma psikologluk yani. Anlatabiliyor muyum?
Altyapısı olmadan.
Herkes herkese göre narsist, herkes herkese göre travmalı.
<laughs>
Bu işler böyle değil arkadaşlar bak. Travmanın derinliği kişinin ruhsal yapısıyla, bünyesiyle bir manada alakalıdır. Sana bir gün otobüste bir fiziksel taciz yapılır. Bazısı için bu gerçekten travmatize bir şeydir. Yani tecavüz edilmişçesine bir tepki verebilir. Bazısı için de son derece ya işte adamın eline bir vurdum, bir küfür ettim, çıktım gittim der. İnsanına göre değişir bu. O yüzden kimsenin travmasıyla dalga geçilmez. Kimsenin travmasının derecesi ölçülmez.
Azı çoğu yoktur.
Travmanın azı çoğu yoktur.
Herkesin travması kendine.
Derinleşmiş travma, yüzeydeki travma vardır akutluk seviyesine göre. Anlatabiliyor muyum? E, ve retravma da olabiliyor insan. Çocukluğunda taciz geçmişi, taciz öyküsü vardır. Yetişkinlik zamanında da mesela işte patronu ona cinsel tacizde bulunur. O kişi çok tuhaf bir tepki çıkarır. Çevresi diyebilir ki ya bu ne yapıyor böyle diyebilir. Niye? Çünkü o retravmatize olur.
Hmm.
Geçmişte altyapıda olduğu için bu üstüne gelince benzin etkisi yapar bir manada. Dolayısıyla travmalar bedensel travma ve ruhsal, psikolojik travma gibi. Şimdi ben tabii hani psikoloji yüz bir gibi anlatmıyorum bunu. Bizim abonemizin anlayacağı dilde anlatıyorum. Hemen psikolog arkadaşlar, meslektaşlar falan pataput kötü yapmasınlar. Biliyorsunuz çok pis bozuyorum sonra. Ee, alacağını al git, uğraşma yani. Peki travma iyileşir mi? Travmalar iyileşir. İki türlü iyileşme var ama. Tıpta da öyledir ya. Semptomatik tedavi ile patolojik tedavi. Şimdi ben ayağım kesildi benim. Gittim hastaneye, acilden giriş yaptım. Sağ olsunlar temizlediler, diktiler. İşte ne yapılması lazımsa yaptılar. Ben semptomatik olarak iyileştim. Artık kanamam yok. İşte ne bileyim mikrop kapmasını engelledim bilmem ne filan. Ama bedenimde, beynimde izi kaldı. O kesiğin, o acının, sızının izi kalıyor. Benim beynimi de ileride ikna etmem gerekiyor iyileştiğime yönelik.
Hmm. Geçtiğine dair.
Buna fantom deniyor. Mesela fantom ağrı diye bir şey var. Kişinin sağ kolu yok mesela. Sağ kolunun ağrıdığıyla ilgili hastaneye başvuruyor. Hayalet ağrı, hayalet acı gibi düşünebilirsin. Psikolojide çünkü bütün mesele buradadır. Şimdi ben yapıyorum. Bunu nasıl duyumsadım? Ben şimdi bir çizik attım tırnağımla koluma. İlgili yerdeki beynim uyarıldı. Değil mi? Elektrik sinyali gitti.
Hı hı.
Ben oradan aa bak sağ kolumun üstünde bir e, tırnak izi olarak şey yaptım. Dolayısıyla her şey burada oluyor zaten. Bir ameliyat olduk, bıçak yedik. Bu bir e, yani sağlık ameliyatı falan da olabilir, estetik ameliyat da olabilir. Doğumdaki bir sezaryen ameliyatı da olabilir. Fizyoterapist arkadaşlarımdan da gördüğüm kadarıyla bu bedende o, o hatıra kalıyor, o bıçak izi. Sadece bedenin yarasının kapanması yetmiyor, beyninde oluşan yaranın da kapanması gerekiyor.
Gelelim psikolojik travmaya. Ee, yaşanan, efendime söyleyeyim hakaret. İşte ilkokulda altına yaparsın, bütün sınıf güler, al sana travmanın daniskası. İşte annenin babanın fiziksel veya zor, şiddetli, sözel veya fiziksel şiddetli tartışmaları. İşte annenin gelip kardeşini herkesin gözü önünde alenen onu daha çok sevdiğini ifade etmesi gibi şeylerden insan yaralanır. Bünyesine göre dediğim gibi şey olur ama deneyim ne kadar ilkse ve kişi ne kadar küçükse travmanın izi o kadar çok olduğunu söyleyebilirim. İlk deneyimler çok güçlüdür her anlamda. Buradan hareketle çocukluğumuzda yaşadığımız öğretmen dayağı olabilir, arkadaş, akran zorbalığı olabilir, anne babanın yaşadığı şeyler olabilir. Bir gün çocuksun, evde kapıyı bir açıyorsun dikkatsizce anne babanı işte uygunsuz bir şekilde yakalıyorsun. Bu da bir çeşit travmadır bazı insanlar için. Bazılarına tuhaf ya da komik gelebilir ama asla öyle gelmemesi gerekiyor. Kişi işte kedisi öldü, depresyona girdi diyor. O kediyle on dört yıldır bağlanmış bu insan. O kedi onun için bir kedi değil ki, o bir can. Bağlandığı bir canı yitiriyor, arkadaşını yitiriyor. Yani ya kedidir bu, git bir tane daha al diyen duydum ben.
<laughs> Of, o çok korkunç. <laughs>
Köpek mi? Al bir tane daha aynısından. Hepsi aynı oluyor zaten diye. Yani ruhsuz, duygusuz, kalpsiz insan.
Kendi e, canlılarla kurduğu ilişkiyi anlatıyor aslında.
E işte dedim ya, ruhsuz, duygusuz, kalpsiz niye? Bastırmış o da. Onu da aşağılamak için söylemedim. Bastırmış işte. Betonu dökmüş kalbine ve hislerine dökmemek için her şeyi ne yapıyor? Mantıksallaştırıyor. Öldüm git bir tane daha al aynısından filan. İşte hayat böyle değil. Dolayısıyla travmalarımız e, çok sevdiğin bir kişinin gözünün önünde yakın arkadaşınla ilişkiye başlaması, yaş on dört, al sana travma. Bu tür şeyleri çoğaltabiliriz. Dolayısıyla bizde ne olur? Ruhsal olarak ve bedensel olarak bütünlüğümüzde bir halel gelir. Ne olur? Anlam kaybı olur. Anlam arayışı olur. Ya bu bana bunu nasıl yapar gibi düşün ya da e, bana bu nasıl yapılır gibi ya da ben bunu neden yaşadım gibi. Ya anlamı kaybedersin, ayağının altından halı çekilir ya da o anlamı aramaya çalışırsın. Yani halk arasında deli denen insanlara gidip e, ben balık durumda filan çok şey yaptım. E, Kıbrıs Pembe Köşk'te filan, yani psikiyatri ortamlarında, Lape'de filan. Bu insanlar gayet sağlıklı insanlardı. Sizin tabirle söyleyeyim, delirmeden önce. Niye deliriyorlar biliyor musun? Bir gün bir bir geliyor, altından halıyı bir çekiyor. Hiç beklemediği birinden, hiç beklemediği bir acı öyle bir travmatize oluyor ki beyin kimyası değişiyor.
Hazmedemiyor. Hazmedemeyeceği kadar büyük bir yük geldiğinde.
Ve o kişinin de sevebildiğini ve bağlanabildiğini gösteriyor zaten.
Sen öyle bir yerden şey yapıyorsun ki o kişi anlam gidiyor. İşte o tacize uğrayan çocuklar. Mesela kişiyle çalışıyorum ben. yedi yaşında komşunun tacizine uğruyor. Ben diyor bunu on dört yaşında fark ettim diyor. E doğru, çünkü yedi yaşında çocuğun cinsellikle ilgili bir fikri yok ki çoğunlukla. on dört yaşında bir gün cinsellik konuşuluyor veya bir şey oluyor. Aa o zaman diyor komşunun bana yaptığı şey diyor. Kişi ne yapıyor? Anlam arayışına giriyor. Bana bunu niye yaptı? Ben çok küçüktüm. Yani şimdi ben kirli miyim? Utandım mı? Filan gibi anlam gidiyor. Dolayısıyla insanı güvende tutan yegane şey yaşadıklarına anlam bulmasıdır. Anlam bulduğunda güvende hisseder. Bunun tabii bir dezavantajı da var. Ee, sırf o acıyı bastırmak için getirdiği yanlış bir anlam da hayatını daha anlamsız bir Hı. yöne doğru götürebilir. Anlatabiliyor muyum?
Ee, travma derin bir konu. Her şey travma olmak zorunda değil. Belki başka bir videoda toplumsal travmaları da konuşabiliriz.
Tabii.
Biz insanın travmalarını konuştuk.
Kolektif travma, toplumsal travma, aile travmalarından da konuşabiliriz. Bu travmaya giriş gibi bir şey olsun. Bir de şunu söyleyeyim. Travmatolojik olarak çalışılacağı zaman kesinlikle yetkili psikologlar, psikiyatrlar tarafından bu psikoterapi hizmetleri alınmalı. Ancak seçtiğiniz terapistinizin beden üzerinde çalıştığını da anlayın. Çünkü beden yoksa, duyu yoksa travmayı iyileştirmek öyle çok kolay değil beyinde. Nörogelişimsel yoga önerebilirim. Somatik deneyim çalışmaları önerebilirim. E M D R'lar önerebilirim. Ve bunlar artık çok ulaşılabilir şeyler. Travmalar e, bir kader değildir arkadaşlar. Travmalarımızla yüzleşip oradaki anlamı yakalayıp terapistinizle bu işe bir müşahit edip şahitlik ettirip izini, etkisini azaltabilirsiniz. Yıllardır kimseye bahsedemediğiniz o acı veren hatıraları çok güvenli bir ortamda, mahreminize çok ehemmiyet verilen terapötik bir alanda bunu terapinizde, terapistinizle paylaşın. Travmanız kaderiniz olmaktan çıksın. otuz sene olmuş bir şey için şimdiki hayatınızı kendinize yardım edebilecekken bu kadar geride tutmayın hayattan diye de naçizane tavsiye ederim.